Paravan iş bulmamız lazım. Yani yarın öbür gün insanlar sormaya başlayacak bu değirmenin suyu nereden akıyor diye. Bir de Emir gelince hiç kuşkulanmaması lazım.
İyi de anladığımız bir iş kurmamız gerek. Ben arabalardan başka hiçbir şeyden anlamam.
Ben de müzikten, müzik dükkanı açamayacağımıza göre arabalarla ilgili bir şey olsa.
Ya araba galerisi iyi de ona çok sermaye gerekmez mi ya?
Ya lüks araba satacak değiliz ki. Bak iki tane <laughs> araba alacağız, sen onlarla ilgileneceksin. Sonra insanlar arabalarını satmak isterse konsinye alırız. Ya maksat paravan olsun.
Ne haber? Ne yapıyorsun sen burada? İş yok mu bugün?
İş yalan oldu ya. Mutfak bezini müdürün suratına çarptım çıktım dün gece işte.
Aa! <laughs> Ayda. Ne olacak şimdi?
Artist olacağım herhalde, ne yapayım?
Sanat dünyası da seni bekliyordu zaten. Kızım öyle kolay mı o işler? Oyunculuğun okulu var, bilmem nesi var.
Eğitim şart diyorsun yani.
Yani.
Oynayanların hepsi okullu sanki.
Ha, o da doğru.
Çok büyük bir iddiam yok zaten. Denerim, olmazsa olmaz. Ne yapayım ya?
Bora ne konuşmuştuk?
Sibel, sana anlatacaklarım var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.